Kanye West, sahibi olduğu moda markası Yeezy altında gamalı haç sembollü tişörtler tasarlayınca büyük tepki çekti. "Ben bir Naziyim" açıklamasıyla öfkeyi daha da körükleyen West'in satış sayfası kapatıldı. Menajerlik ajansı ise onunla yollarını ayırdı. Grammy töreninde eşi Bianca Censori'nin çıplak şekilde kırmızı halıda yürümesiyle gündeme gelen West, bu kez Nazi amblemli tasarımlarıyla sert eleştirilerin hedefi oldu. E-ticaret platformu, West'in tişörtlerini yayından kaldırdı ve satış sayfasına "Bu mağaza kullanılamıyor" notu düştü. New York Post'a konuşan yakın bir arkadaşı, Censori de dahil herkesin West'i bu adımından vazgeçirmeye çalıştığını söyledi. Menajeri Daniel McCartney ise sanatçıyı ajansından kovduğunu duyurdu. Instagram'dan yaptığı açıklamada West'in nefret dolu söylemlerine daha fazla tahammül edemem ifadelerini kullandı. West, X platformunda tişörtleri şimdiye kadarki en büyük performans sanatı eserim diye savundu. Nazi liderine hayranlığını açıkça dile getiren rapçi, "Hitler çok tazeydi, onu seviyorum" dedi. Yahudi karşıtı paylaşımlarının ardından X hesabını kapattı. Benzer açıklamalar nedeniyle 2022'de de platformdan uzaklaştırılmış, Adidas ve Gap gibi dev markalar West'le işbirliklerini sonlandırmıştı.